Kur'an, Hazreti Süleyman'ın da imtihan edildiğini açıkça gösterir. Süleyman, verdiği emrin beklenmedik bir hızla yerine getirildiğini görünce bunun kendisi için bir sınav olduğunu fark etti. Şükredenin kazancı kendi iyiliği içindir, nankörlük ise Allah'a hiçbir zarar vermez. Bu kıssanın kaynağı Neml Suresi 38,39, 40. ayetleridir. Ben burada yalnızca 40. ayeti paylaşıyorum, diğer ayetleri de okumanızı tavsiye ederim. Kitaptan yanında bir bilgi bulunan kimse, onu bakışın sana dönmeden getiririm, dedi. Süleyman, onun yanı başında durduğunu görünce, bu Rabbimin lütfundandır, şükür mü edeceğim yoksa nankörlük mü edeceğim diye beni sınamak içindir, dedi. Ve kim şükrederse kendisi için şükretmiş olur, kim de nankörlük ederse, bilsin ki Rabbim hiçbir şeye muhtaç olmayandır, cömerttir. Bu kıssa, Rabbimizin sınavlarını bize hatırlatır, gerçekleşen olay, nimet ve sıkıntı birer test olabilir. Şükretmek, bu yolculuğun anahtarıdır. Serimiz devam edecek. Selametle.